İyi günler.
День.
Şulga Yuri Ivanovich, Bolotov Okulu.
Школа Болотова.
Bolotov'un balsamı hakkında pek çok soru var, muhtemelen varlar çünkü söylentiler bir yerlere sızdırıldı.
Существует очень много вопросов.
Ve prensip olarak, kompozisyon internette duyurulur, Bolotov'un balsamına neler dahildir.
Они, наверное, потому что состав
Ve bir insan bunu okuduğunda, elbette kafasındaki saçlar hareket etmeye başlar. Hatırlıyorum da Boris Vasilyevich eskiden şaka yapar ve her zaman Bolotov'un balsamının çarın vodkası olduğunu söylerdi.
Когда человек это читает, у него балсам. Я помню раньше Борис
Çar vodkasının ne olduğunu anlayan insanlar biraz şaşırır ve "Ne içiyorsun?"
BalzamBolotova, царская водка.
diye sorarlardı.
И люди, которые
20 ya da 25 yıl önceydi diye hatırlıyorum.
приседали,
Benim pratiğimde böyle bir vaka vardı, onkoloğu ve benim tarafımdan gözlem altında tutulan onkolojik hastam birkaç yıl sonra, her şey yoluna girdiğinde ona geldi ve ona baktı ve sordu, "Ne yaptın?
помню, там было 20. Практика был такой случай, когда, ну, скажем так, проходивший наблюдение своего онколога, пришел к нему через
Ne içtin?" gibi sorular sordu. Hastam safça ona anlattı. Doktor sordu, Bolotov'un balsamı nedir?
хорошо,
Hastam ona sülfürik asit, hidroklorik asit, asetik asit, süksinik asit, nitrik asit ve benzeri olduğunu söyledi.
или и так далее. И вот мой пациент
Doktor dinledi, hiçbir şey sormadı ve şöyle dedi, biliyor musun, bunun sana yardımcı olduğunu sanmıyorum.
ему рассказал, что это сера,
Başka bir nedeni var ama hem siz hem de reçeteyi yazan kişi deli.
янтарная кислота. Ну,
Resmi tıbbın Bolotov'un balsamına karşı böyle bir tepkisiyle karşılaştığım tek vaka bu değil.
не стал ничего спрашивать.
Ama aynı zamanda, 50'li yıllarda eczanelerin midenin çalışmasını iyileştirmek, midenin çalışmasını güçlendirmek için reçete edilen konsantre olmayan hidroklorik asidi serbestçe sattığını hatırlatmaya devam ediyorum.
Это какая-то другая. И как человек, это когда я сталкивался с реакцией.
Boris Vasilyevich bunu önemli ölçüde değiştirmiş olsa da uygulama böyleydi.
Но при этом я все время напоминаю, что в 50-е годы в аптеках свободно продавалась неконцентрированная, там слабенькая соляная кислота, ее назначали для того, чтобы улучшить
Oraya büyük miktarda asit kattı. Bu nedenle, genel olarak, çok çok az konsantre bir Tsarskaya vodkasıdır. Yani hidroklorik asitle berraklaşır. Tüm ilaçlar, hidroklorik asitle ilgili olan veya ona dayanan tüm alternatif maddeler oldukça aktiftir.
работу. Поэтому эта практика была, хотя Борис Васильевич это разные.
Aynı şey asetik asit için de geçerlidir. Bolotov'un balsamının içinde asetik asit vardır.
Большое количество кислот, по большому счету, да, очень-очень-очень слабо концентрированная царская водка.
Burada durum açık, çünkü tıp bunu farklı şekillerde kullanıyor. Alternatif tıp da bunu kullanır. Ve sülfürik asitle ilgili sorular var, neden sülfürik asit?
Соляная кислота, понятно, все медикаменты, не медикаменты, а все альтернативы связаны с соляной кислотой, и она такие довольно активные, то же самое кислота, бальзам Болотова.
Hidroklorik asit, bilirsiniz, mide asidi. Ama midede sülfürik asit yoktur. Midede bulunmaz ama lipolizde, yağların oksidasyonunda çok önemli bir rol oynar. Ve en önemlisi, Boris Vasilyevich'in keşfettiği gibi, sülfürik asit fibröz dokuyu aktif olarak etkiler.
Вот. Здесь понятно, потому что
Yani fibröz dokuda meydana gelebilen bu tersine dönüş, tıbbi gözlemlerde nadir görülen bir olgudur.
альтернативная медицина, а то, что касается соляной кислоты, есть.
Ancak alternatif tıpta oldukça sık görülür ve sülfürik asit burada belirleyici bir rol oynar.
А зачем соляная кислота? Соляная желудочный сок, но ведь в составе серной кислоты нет.
Bu konuda deneyler yapıyorum. Sülfürik asit olmadan balsam alan ve sülfürik asitle birlikte balsam alan insanlar oldu.
Но ее нет в составе, очень важную роль при липолизе.
Sülfürik asit olmadan balsamın tümör materyali üzerinde çok daha zayıf bir etkisi olduğunu gördüm.
И самое главное, как обнаружил Борис Васильевич, серная кислота активно влияет на фиброзную
Bu bir bakıma doğal bir test uygulaması. Ama ne yapabilirsiniz, bir konuda, bir alanda en ileri noktaya gittiğinizde, elbette bunu deney yapmadan yapamazsınız.
вот этот реверс, который уже был фиброзной ткани, он явление редкое в наблюдениях медицины, а в альтернативной медицине встречается и
Ancak tüm bunlar, insanlar tarafından yaygın bir şekilde kullanılabilmesi için etkinliğin tam olarak anlaşılması içindir.
определяют, знают как раз Серная кислота.
Çoğu zaman insanlar şöyle sorar, bekle, bu nasıl olabilir?
Я в этом плане экспериментировал. Были у меня люди, которые принимали
Balsam bu kadar ağır asitler içeriyor. Ve sülfürik asidin tıpta kullanılması yasaktır.
серной кислоты и
Asetik asit ile hidroklorik asit açıktır.
кислоту. Я обнаружил, что без серной кислоты бальзам на опухоль действует значительно слабее.
Kehribar eczanelerde serbestçe satılıyor. Ama sülfürik asit. Bu nasıl olabilir? Buna nasıl izin verildi?
Да, в каком-то плане такая естественная кислота.
Biliyorsunuz, Bolotov's Balm sertifikalı olduğu için, hepsi üretildiği için, bu tek bir şey söylüyor.
Но что делать, когда идешь на острие
Kanunen yasak değil. Sadece hiçbir biyokimyacının aklına dahili kullanım için sülfürik asit kullanmak gelmemiştir.
конечно же, эксперимента не получится.
Bolotov'un balsamı, Boris Vasilyevich tarafından anlamlı ve bilinçli bir şekilde yaratıldı.
Чтобы это
Her bir bileşenin nasıl bir rol oynaması gerektiğini anlamıştı. Bu nedenle, sülfürik asidi yutmak için kullanan ilk kişi oldu.
очень часто вопрос, подождите, как же так? Под состав входят
Bolotov'dan önce kimse bunu yapma riskine girmemişti.
кислоты, серная кислота
Bu nedenle, Boris Vasilyevich'in bu konuda kaşif olduğunu düşüneceğiz.
использование
Vücut neden sülfürik aside ihtiyaç duyar? Lifli dokuya karşı çok etkili olduğu için buna ihtiyaç duyduğu ortaya çıktı.
как же было допущено?
Kan basıncı hakkında konuşacak olursak, Bolotov'un balsamının farklı organizmalar üzerinde farklı etkileri vardır.
Знаете, раз BalzamBolotova раз производится, говорит только об одном. Законодательно
Çoğu durumda, balsam zamanla basıncı normalleştirir, düşürür ve normalleştirir.
никому из биохимиков в голову не пришло
Ancak ilk alındığında basıncın yükseldiği bir durum olabilir.
введение внутрь.
Ve ilk ay boyunca, 1,5 aya kadar, yükselebilir.
Васильевич создавал понимание.
Bu korkunç bir şey değildir, sadece vücudun buna alışması için zamana ihtiyacınız vardır ve bundan korkmamalısınız.
Поэтому для приема внутрь.
Israrla balsam almaya devam etmek gerekir. Bu aynı zamanda basıncı yavaş yavaş normalleştirir.
Не уставал поэтому как бы что Борис первооткрыватель говорит, что
Bolotov'un balsamı hakkında başka ne söylenebilir? İçinde triptofan ve metionin gibi bir dizi madde vardır.
она ему нужна.
Bunların hepsi vücudun ihtiyaç duyduğu temel amino asitlerdir.
Если говорить
Karaciğeri ve beyni harekete geçirirler. Yani gereksiz hiçbir bileşen yoktur.
бальзам,
Eczane terazilerinde olduğu gibi her şey orada tartılır.
в большинстве случаев бальзам со временем
Bu nedenle, Bolotov'un balsamı herkes için yararlıdır, herkesin buna ihtiyacı vardır ve ona daha yakından bakmanızı tavsiye ederim.
знают.